Geri dönüştürülebilen maddeler nelerdir? Kağıt, cam, plastik, atık pil geri dönüştürülebilen maddelerdir. Çevrenizdeki geri dönüşüm kutularına neler atıyorsunuz? Kağıt, cam, plastik ve pil geri dönüştürülebilen maddelerdir. Bu maddeleri geri dönüşüm kutularında biriktirerek yeniden kullanımını sağlamalıyız. Günlük yaşantımızda kullandığımız kağıt, plastik, pil, cam gibi atıkları çöpe atmamalıyız. Çünkü bu maddelerin doğaya atılması toprak ve su kirliliğine neden olur. Bu maddeleri ayrı ayrı geri dönüşüm kutularında biriktirerek sıfır atık projesine destek vermeliyiz. Kullanılmış bitkisel yağları geri dönüşüm kutularında biriktirmeliyiz. Kullanılmış bitkisel yağları lavaboya dökmek çevre kirliliğine neden olur. Su kaynaklarına dökülen yağlar kuşlara, balıklara ve diğer canlılara zarar verir. Bitkisel yağlar kullanıldıktan sonra kapaklı kaplarda biriktirilmelidir. Bu yağlar atık yağ toplama merkezlerine verilerek geri dönüşümü sağlanmalıdır. Geri dönüşüm doğaya ve ülke ekonomisine katkı sağlar. Sıfır atık projelerinin hedefleri nelerdir? Sıfır atık projelerinin hedefleri gelecek nesillere temiz ve yaşanılabilir bir dünya bırakmaktır. İsrafı önleyerek, doğal kaynakları verimli kullanarak, atık miktarını azaltarak, atıkları kaynağından ayrıştırarak, atıkları geri kazanarak ekonomiye katkı sağlayabiliriz. Böylece gelecek nesillere temiz ve yaşanılır bir dünya bırakmış oluruz.